Neler geldi, neler geçirdi. Böyle çok gördüm bu yavrum da ha.
Eskiden be öksüzlük, gariplik.
Çok güzel bir ortam yaşadık. Çok mutlu bir hayat yaşadık.
Bir evin bir evin sesi duyulurdu. Şimdi odanın sesi duyuluyor birbirine.
Yani dedin insan 6 ay şöyle otursam, ağaçlar kalem olsa, yapraklar defter olsa almaz benim anlattığımı.
Annemler hiç durmayan çok becerikli ev hanımlarıydı.
Eski Alanya sakin bir Alanya'ydı.
Limon aldım mazı gibi, eve gelir cazı gibi. Ben yanında kızı gibi, yandım nare, vardım ne çare ay efendim diyor.
Gel etme, eyleme, aksi söyleme.
Babam kalafat, amcam kalafat, dedem kalafat. Ya hep böyle sülaleden kalma kalafat.
Nerede bulacaksın öyle Alanya'yı? Kalede ezan okunduğunda bizim ezanı buradan dinlerdik. Kalede. Görünürdü. Dinlenirdi. Fakat şimdi ne görüyorsun ne dinliyorsun.
Babam geleni gideni oralarda aç olmazdı. Lokanta mı var?
Alanya ikinci vatanım. Hatırlamaya çalışıyorum.
Herkes birbirine saygılıydı, yardımseverdi, şey yapardı yani Alanya. Öyle bir Alanya'ydı eskiden.
İnsanlar eskiden acılarını da mutluluklarını da paylaşırlardı.
Ya oğlum, bu hafta portakalın döküğünü siz toplayın, parası sizin olsun derdi.
Kendi ihtiyaçlarını, kendi çabalarıyla kazanan bir ailenin çocuğuyum.
Varımızı yoğumuzu, gücümüzü ona harcıyoruz. Yani bu çalışmayla bu seviyeye varılıyor.
Esnafların hakikaten birbirine yakınlaşması, dayanışması çoktu.
Yıllarca öyle Alanya çarşı sokaklarında gittik geldik.
O zaman gari vatan kurtuldu tabii. Yer yerinden oynadı burada. Yarın burada değil. Türkiye'nin her tarafı.